Kağızman'ın Kozlu köyünden Fakir Seyfi mahlasıyla şiirler yazan Seyfettin Balta abi. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Efendim şimdi demin babayla anayla ilgili bir söz söyledin. Onu okuyabilir misin bir zahmet?
Ha deminkini ön he.
Heh, baba rızık kapısıdır dedin ya.
He.
Heh.
Ben Kozlu köyünden Seyfettin Balta. Baba ile anne hakkında bir şiirim var.
Evet.
Baba rızık kapısıdır. Açmasını bilene. Anne cennet kapısıdır. Girmesini bilene. Kardeş gönül aynasıdır. Bakmasını bilene. Eş, dost, hısım, akraba, konu komşu, okyanustur. Yüzmesini bilene. Evlat da deniz suyu gibi ne içilir ne de vazgeçilir.
Ceddine rahmet. Bir, bir de onun peşinden dedin ki bir camiye girdim dedin.
Seninkine.
Şöyle bir şey yazılıydı. O neydi?
He. O da dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Mürşid-i Kamil istersen Hazreti Kur'an yeter. Delil istersen Hazreti Muhammed yeter. Meşgul olmak istersen ibadet yeter. Zengin olmak, ya, ibret almak istersen ölüm yeter. Zengin olmak istersen kanaat yeter. Bunlar da yetmez dersen nari cehennem yeter. Erbabına danış, akıl dinlemek fırsattır. Zaman ahir zaman oldu, zuhur eden alamettir. Neye aldandın bey şaşkın, bu can sana emanettir. Kaderinde neyse o olur, etme merak. Uyma nefsine, hakkın emrine bak. Altından ağacın olsa zümrütten yaprak, akıbet gözünü doyuracak bir avuç toprak.
Hay var olasın. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört günlerden Cuma.
Evet.
Efendim, Cuman da, yarının da, o bir günün de mübarek olsun.
Te- Cümlemizin hepsi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, var ol.